Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak UEFA Konferans Ligi'nde 4. maçımıza çıkıyoruz ve galibiyet istiyoruz. Chaves'e karşı kendi evimizde oynayacağız. Hemen maça geçmek istiyorum ben. Bugün Tadic, Batshuayi, Szymański, İrfan Can Kahveci, Zayt, Fred, Ferdi Kadıoğlu, Becao, Djiku, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11'de sahada olacağız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç bizleri bekliyor. İrfan Can güzel pas Zayt'sa, şimdi geliyoruz. Fenerbahçe olarak Zayt, Batshuayi. Ulan onlar vursa gol olur. Anasını satayım. Chavez'lilerde top İsa. Guima. Çok iyisin Djiku. Arkadaş ya. Heh. Faul verdiği pozisyona bak şimdi ya. Gol. Ananı satayım. Direğe çarptı. Djiku, Becao, Zayt. Attığı yerde Tadic var Zayt'sın. Şimdi Tadic çok güzel döndü. Batshuayi. Haydi Zayt. Ya bırak ya. Ananı satayım. O nasıl girmedi ya arkadaş. Bizim kaleci gol yemek için can atar. Bunların kalecileri de hiç kurtarılmayacak topları kurtarır ya.
Yine çok güzel gördü İrfan'ı. Çok güzel paslaşmalar Batshuayi ile. Geliyoruz, Batshuayi vuruyor. Yine kalecileri çıkardı. Hay lanet olsun ya. Haydi bir gol. Ah, vuramadık. Aferin Djiku. Szymański. Şimdi Batshuayi önüne aldı. Batshuayi. Batshuayi. Ya bu nasıl bir şey ya? Zayt ortaladı. Batshuayi vurdu. Direkt. Yine kaleci direkt dedim ya. Adam çıkardı. Ay lanet olsun be. Szymański geçemedik. Aferin Djiku. İrfan. Szymański baktı kaleye, vurdu. Kötü vurdu Szymański. Ay lanet olsun. Ayağına sıçayım. Valla ne kadar gol pozisyonu kaçırdık ya. Mesela kaçırmadık ya. Adamların kalecisi çok iyi. Tadic. Ayağının dışıyla mükemmel bir gol. Fred. Fred attı, 1-0 oldu. Zaten golün geleceği belliydi arkadaşlar. Gol de geldi. Harika bir gol attı Fred gerçekten. Burada izleyelim. Tadic'in asistinde Fred ayağının dışıyla güzel bir gol atarak takımını rahatlattı. Fred, Zayt. Ya Olaylara bak ya. İyi ki gol attık arkadaş. Hemen geliyorlar toplu ya. Deli oluyorum ya. İrfan'ı falan çıkar. Aferin. Hadi. Taca gitti, güzel. Hadi geliyoruz. Haydi. Ulan güzel vursam biraz daha ne olur ya. Aslında iyi vurdu da. İyi, neyse ya. Çok iyi be. Ryan Kent. Şimdi gidiyor Kent. Ya bir de orada kaymana ne gerek var ya. Aman diyeyim ha. Bak maç bitiyor. Gol yemeyelim. Sinirlenirim. Kızarım ha. Aferin.
Çok güzel. Ay ananı satayım, korner. Aha gol geliyor. Arkadaşlar gol geliyor. Edin Dzeko. Hadi be. Kazanıyoruz. Puanımızı 12'ye çıkartıyoruz Konferans Ligi'nde ve büyük bir sevinç yaşıyoruz. Çünkü lider olmayı artık garantiledik diyebiliriz. Her maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar, güzel bir maçın sonuna geldik ve artık lige geri döneceğiz. Samsunspor'la oynayacağız bir sonraki videomuzda. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.